Evet arkadaşlar. Dairemizin içini gördüğünüz gibi Molümer EBRULİ hazır renkli sıva ile sıvadık.
Osman Usta, bu içeride yaptığımız malzememiz. Burası dairenin içi, holü.
Tavan duvar daire içine olur mu?
Bak buralar ıslak, daha kurumadı.
Olmaz mı? Görüyorsunuz. Mükemmel bir iş. Pırıl pırıl parlıyor. Çizilmez, solmaz, silinebilir bir ürünümüz. Gördüğünüz gibi daire işlerinde mükemmel bir görüntü.
Kendin görsün vallahi görüyorsun.
Burası yazlık bir dairemiz.
Bu da koruyucu vurulmuş hali.
Ömür billah boya işine son.
Ben arkadaşa dedim beyazı birkaç tane.
Ömür boyu garanti. Tavanın güzelliğine bakın. Ve size yakından gösteriyorum. Şu canlılığa bir bakın. Pırıl pırıl. Görüyorsunuz canlılığı. Her tarafı pırıl pırıl. Burası oturma salonumuz.
Arka tarafa burası gördüğünüz gibi binanın içi.
Burayı çektik. Mükemmel. Gördüğünüz gibi ikinci odamız. Aynı tavan duvar komple yapmışız.
Buna bir oda.
Pırıl pırıl görünüyor. Daha kurumamış, daha havalar serin gitti, yağışlı gitti.
Burası da salon.
Tavan duvar. İkinci de odamızı da yaptık. Holümüz yine tavan duvar. Ve gel gelelim.
Bu da tavana bak. Tavanda
Arkadaşlar içeriği olur mu olmaz mı?
bütün odaların tavanları.
Size gösterdim. Mükemmel bir şekilde oluyor.
Yanında görüyorsun.
Daire işlerimizi Molümer EBRULİ hazır renkli sıva ile
Tavanında da görüyorsun bak şurada. Bak burası da binanın.
sıvadık.